Evet arkadaşlar, bu videoyu ne zaman görürsünüz bilmiyorum ama bu videoyu ben 10 Kasım'da çektim. 10 Kasım'da Evlilik Okulu diye belediyenin yaptığı bir eğitim vardı. Evliliği 4 ana başlık altında değerlendiriyorlardı. Hukuksal, sağlık açısından, dini açıdan ve iletişim açısından değerlendiriliyordu. Konuyla ilgili bize bilgiler verildi, slaytlar sunuldu. Daha sonra aynı gün içinde konser olduğu için eğitimden çıkıp akşamki konseri beklemek için aralarda gezdim. Kitapçıya gittim, Trabzon Meydanı gezdim, görüyorsunuz. Daha sonra hem eğitim aldığımız hem de akşamki konserin olacağı yerin karşısında çay içtik. Arada ders çalıştım, çok önemli bir şey. Bu şekilde gözüküyor sahne, gördüğünüz üzere. Provalar vardı diye bizi dışarı aldılar. Bir iki rolleniş, kameraya poz kesiş.
Ne mutlu.
Evet arkadaşlar, etkinlikten erken çıkmak zorunda kaldık. Şimdi doğru dolmuşa.